Abi niye 18 yaşta, niye 17 değil? Güzel. Yetişkinlik yaşı neden 18 yaş? Neden 17 yaş değil? Çünkü fiziksel ve zihinsel gelişim olarak uzmanların, pediatri uzmanlarının, çocuk gelişim uzmanlarının incelediği, olgunluğa eriştiği ve hepsinin ortak bir rakam olarak mutabık kaldığı rakam o olduğu için. Yani işin profesörleri 18 demiş. İşin uzmanları 18 demiş.
Biraz işte genetikle ilgili bir şey herhalde.
Ya hayır, en kötü ihtimale göre genetik de dahil olmak üzere 18.
He.
Yani bir ortalama bir değer biçiliyor, şey yapılıyor. Hani asgari koşul olarak bu bulunuyor. Tabii tabii, ülke ülkeyi değişiyor. Bir de ülkede çeşitli çeşitli reşit olma konuları var. Kimi ülkede mesela alkol tüketmek 16. Kimi ülkede 18. Kimi ülkede 21. Yani o konuda da bir dengesizlik var. Bir sürü ülkeden ülkeye değişen şey var. Adam 18 oluyor. 18'ine kadar alkol alamıyor. Yani bakkalda ot satılsa gidip ot alabilecek çocuklar var yani Türkiye şartlarında. Normalde kağıt üstüne bakın işlemeyen yasalar. Kağıt üstünde 18 yaşından küçüklere alkol ve sigara satışı olmaz. Niye var? Niye satılıyor? Niye alabiliyorlar? Olmaması lazım. Ama işte var. İşte bu da yasanın yürümediği anlamına gelir. İlk bu anayasa değişikliğinde de ben aynı şeyi söylemiştim. İvakum hoş geldin. İlk anayasa şey bu başkanlık sistemine geçerkenki muhabbette de aynı şeyi söylemiştim. Çok güzel olacak. Ah işte şöyle tek imzayla her şey geçecek falan filan diyorlardı. Ben de o insanlara diyordum ki abi sistem yürümüyor. İstediğin dünyadaki en iyi sistemleri getir. Her şeyi getir. Sistem yürümüyor. İnsanlar çürük. Sen sistemi ne yaparsan yap o çürük insan gene çürütmeye devam edecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Kısa bir süreliğine bile işler düzgün gitmeyecek. E dedim. Ondan sonra şey dedim. Reis kendi kafasına sıkıyor dedim. Çünkü dedim artık her şeyin sorumlusu o dedim. Bakan olunca kötü iş yapan varsa o bakanı değiştiriyorsun. Hani sorumluluk ondan çıkıyordu. Şimdi bakan denilen kişinin hiçbir yetkisi hiçbir şey yok. Kim yapıyorsa reis yapıyor. Bu kadar. Her şeyin sorumlusu o. E zaten ondan bu hale geldi.